Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lokanta usulü ezogelin çorbası yapacağız. Bakın kıvamı bu şekilde. Görüntüsü ve lezzeti de bir o kadar güzel. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bu çorba için ölçülerim 1 su bardağı kırmızı mercimek, yarım su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulgur. Hepsini süzgecimizin içerisine alalım ve iyice yıkayalım. Tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine yıkamış olduğumuz bakliyatlarımızı ekleyelim. Üzerine geçene kadar su ilave edelim. Suyu ekledikten sonra biraz karıştıralım ve tenceremizin ağzını kapatalım. Çorbamız kaynamaya başladı. Arada bir bu şekilde karıştıralım. Bu şekilde suyunu çekmiş. Şimdi üzerine sıcak su ekleyelim. Bir çırpıcı yardımıyla çırparak karıştıralım. Tel çırpıcı bakliyatların parçalanmasını sağlıyor. Tenceremizin ağzını kapatalım ve çorbamızın pişmesini bekleyelim. Ezogelin çorbamız pişti. Kıvamı bu şekilde. Eğer koyu olursa sıcak su ekleyebilirsiniz. Çırpıcı yardımıyla bir 5 dakika el çırpıcısıyla çırptım. Bakın kıvamı gayet güzel oldu. Ocağımızın altını kapatalım. Çorbamızı bir kenara alalım. Üzerinin sosunu hazırlamaya başlayalım. Küçük bir tavamızın içerisine 3-4 yemek kaşığı zeytinyağımızı alalım. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağımızı ilave edelim. Çok ince doğranmış bir tane orta boy soğanımızı ekleyelim. 2 diş sarımsağımızı da ekleyelim. Ve iyice kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası ekleyelim. Ve iyice kavuralım.
Salçamız ve soğanlarımız iyice kavruldu. Şimdi üzerine baharatları ekleyeceğim ve ocağımın altını kapatacağım. Bütün baharatları ekliyorum. Açıklama kısmına yazacağım hangi baharatları kullandığımı. Ve bu şekilde karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Çorba tenceremizi tekrardan ocağımıza alalım. Üzerine hazırlamış olduğumuz sosumuzu ekleyelim. Ve çırpıcı yardımıyla iyice karıştıralım. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi üzerine yarım limon sıkalım. 1-2 dakika daha kaynatıp ocağımızın altını kapatalım. Çorbamızı servis tabağına aldım. Bu şekilde kıvamı muhteşem. Lokantada yediğiniz ezogelin çorbalarını aratmayacak kadar güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.